Yaptığını beğendin mi? Hemen git buradan ve bir daha da gelme.
Onunla konuşmak istiyorum.
Ama o seninle konuşmak istemiyor. Bu saate kadar aklın neredeydi?
Kızım.
Bırak onu. Okulun içinde yaşadığımız rezalete bak.
Petek kızım, ne olur beni bir kez dinle.
Bana bakın.
Teyze, izin verir misin?
Tamam. Ne bakıyorsunuz? Sinema mı oynuyor? Hadi sınıflarınıza, hadi, hadi!
Evet. Dersten izin aldım. Evet, devam edin. Şimdi sizi dinliyorum.
Babanı kaybettiğimizde sen daha kundaktaydın. Çaresizdim. Gidecek yerim, kimsem yoktu. Komşumuz Hafize abla bana akıl verdi. Almanya'da kardeşinin yanında bana iş ayarladı. Git çalış, durumunu düzelt, sonra çocuğunu geri alırsın dedi. Ya ikimiz birden açlıktan ölecektik, ya da sana bir gelecek hazırlamak için gidecektim. Çok cahildim. Şimdiki aklım olsa ölürdüm de bırakmazdım seni. Aklım başıma geldiğinde sana ulaşmaya çalıştım. Ama seni evlatlık verdiğim aile şehir değiştirmişti. Ta Almanyalardan elim kolum yetmedi. İzini kaybettim. Ama yılmadım yavrum. Buldum işte seni peteğim. Kızım, canım yavrum, ne olur ağlama. Canım kızım, bir şeyler söyle, ne olur. Bağır, çağır, kız bana ama ama ne olur böyle suskun durma.
Ne dememi bekliyorsunuz? Ne diyebilirim ki?
İnan bana yavrum. Seni verdiğimde ciğerimden bir parçayı da verdim sanki. Ama, ama ben... Sana süt alacak param bile yoktu. Onlar çok zengindiler. Sana bu güzel hayatı verebildiler. Onlar...
Onlar benim ailem.
Biliyorum yavrum, biliyorum, biliyorum. Sonuçta bu yaşa kadar onlar baktı sana. Ama, ama bu benimki de ana yüreği, ne yapayım?
Her gece bebek yüzün gözümün önünde ağlayarak uyudum gurbet ellerde. Acımı çalışarak dindirdim. Bir gün kavuşacağımızı hayal ederek.
Sen benim sarı civcivimsin. Biz seni kaybetmek istemeyiz. Tabii son söz senin ama ne olur iyi düşün Petek'cim. G- gidecek misin?